Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ilçe merkezinde kaldırımları ve cep otoparklarını işgal eden unsurlara yönelik kapsamlı bir denetim gerçekleştirdi. Özellikle yaya geçişini engelleyen uygulamalardan şikayetçi olan vatandaşların talepleri doğrultusunda harekete geçen ekipler, duba, tabela, masa ve sandalye gibi alan işgaline sebep olan materyalleri topladı. Vatandaşların kaldırımları güvenli ve rahat bir şekilde kullanabilmesi için denetimlerini artıran Zabıta Müdürlüğü ekipleri, daha önce birçok kez uyarı ve cezai işlem yapılmasına rağmen işgalin sürdüğü noktalara müdahale etti. Esnafın dükkan önlerine yerleştirdiği dubalar, yaya yolunu daraltan reklam panoları, menülerle masa ve sandalyeler tek tek kaldırıldı. Zabıta Müdürlüğü 2025 yılı içerisinde hazine ve kamu alanı işgalleriyle ilgili toplam 1171 tespit yaptı. Bu kapsamda 730 dosyada Kabahatler Kanunu'na göre işlem uygulanarak 1 milyon 738 bin 278 TL idari para cezası, belediye encümenine sevk edilen 251 dosyadaysa 741 bin 203 TL cezai işlem gerçekleştirildi. Ayrıca 190 tespit ilgili çalışmaların yürütülmesi için belediyenin diğer birimlerine yönlendirildi.